Ambulans sen gel yanıma. Benim yanıma.
Yanlış yere mi bağladı? Ne yaptı?
Yok babacığım, açılacak inşallah. Öyle düşünme. Bekle, yavaş hareket edelim.
Ay.
Tamam mı?
Ay.
Yavaş yavaş.
Ay. Azıcık dur şuraya ayağımı tamam.
Tamam.
Karışıyor.
Yavaş. Ben şimdi de onu düşünüyorum. Hani biz tabii ki kendim ben ben üç buçuk
Siz peki buraya kendiniz mi geldiniz? Sevkle gelmediniz yani.
Ne çektirdik? Sopalı'da. Sopalı'nın haberi olmasa onlar bize boş rapor vermezlerdi. Daha önce özel harekatçıyım. Kıbrıs Harekatı'na katıldık. Kıbrıs gazisiyiz.
Evet.
Sana birkaç sefer kendimizi idame ediyoruz işte. Soğuk pide alıyorsun. Çünkü millet de kuyrukta, milletin önüne geçme imkanı yok. Arkasında dursan saat geldi. Yan taraftan bir tane soğuk pide alayım, çıkayım diyorsun. Hani önceden yapıp oraya koyuyorlar ya, beklemeyenler için.
Evet.
Biz de öyle yaptık. Zaten gündüzden sıcak almıştım ben. Bir tane de soğuk alayım, gideyim eve, tam gaz evden geldim öyle gideyim dedim. Orada o çocuk, yani benimle kavgayı çıkartan çocuk, ya amca dedi üstlerime çıkıyorsun dedi, pidelerimi dedi, düşüreceğim falan filan. Ya oğlum öyle bir şey yapmadım ben dedim. Evde dedim misafir dedim bekliyor sofrada dedim. Bir tane pide aldım kaçıyorum falan filan dedim. Ondan sonra halen herkes böyle yapıyor. Yani artık aklına ne geldiyse söylüyor bana. Ben de ona hem cevap veriyorum hem de kapıdan çıkmaya bakıyorum. Çıkamadık kapıdan. Kapıdan çıkamıyorduk. O yanındakiler ondan sonra ona destek verdiler. O gitti. Ona nöbeti devretti. O öbür gelenlere nöbeti devretti. Onlar bizi darp ettiler. O kavgayı çıkaran bana Allah var şimdi hiçbir şey yapmadı.
Evet. Yani fırının içinde darp ettiler sizi.
Ha.
Kaç kişiydiler amca?
Bunlar üç kişi.
Evet.
İçinde resimleri var. Aldılar resimleri. Yok, yok tekmeyle, tekmeyle yedim ben. Bu göğsümde sırtımda tişört vardı, siyah bir tişört vardı. Ayak izleri vardı iki tane. Burada, tam burada. Ondan sonra bir tane bu hayamda vardı. Üç tane tekmenin hali bu. Üç tane tekme yemişiz, üç tane tekme bizi bu hale getirmiş. Bir büyüğümüz arabaya bindiği zaman kalkar geri verdik. Veyahut ben fırına girdim. Aldım. Pide alıyorum. Ya onda göz yumacaksın bana. Ben, ben sana bir rahatsızlık verdiysem göz yumacaksın. Ya bakacaksın. Hatta zaten orada öyle söyledim. Oğlum bir geri, geri dön bir bak. Bana bir kendine bak dedim. Dedim bu kelimeyi. Onda bir bakacaksın. Ha mesela size de. Ya
Geçmiş olsun amcacığım.
Tamam peki. yirmi beşinde dokuzda ameliyattaydık.
Ha, yirmi beşi sabah biz buraya geliyoruz. Yani öğleye kadar tetkikler.